Halkın televizyonu olarak bu seçime çok çalıştık. Her adaya aynı mesafede durduk. Yeri geldi övüldük, yeri geldi eleştirildik. Her daim farkımızı hissettirdik ve Kıbrıs Türk'ünün demokrasisine gereken katkıyı koyduk. Her seçim dönemi her adayın sesi olduk. Seçim gecesi tam altmış iki kişilik ekibimizle altı bölgeden aynı anda canlı yayınımızla Burhan Canbaz ve Aysu Basri Akter'in sunumlarıyla seçim programı saat on yedi otuzda başlayacak. Ve stüdyomuzda yorumlarıyla Nazar Erişkin, Mustafa Alkan, Bilge Azgın. Sarayönü stüdyomuzda Başaran Düzgün, Mete Hatay, Afet İlban. Pazar saat on yedi otuzda seçimin nabzı Kıbrıs Genç T V'de atacak. Şimdi seçim zamanı. Sizin seçiminiz Kıbrıs Genç T V olsun. Halkın televizyonu.